Hipertansiyon Yaklaşım ve Yönetim. Tarih: 27 Temmuz 2020. Yazar: Büşra Sapmaz. Seslendiren: Ömer Yusuf Erdurmuş. Uluslararası Hipertansiyon Derneği tarafından Haziran ayında yayınlanan Global Hipertansiyon Uygulama Kılavuzları ışığında hipertansiyonun tanımı, hipertansif acillerin yönetimi ve kullanılan ilaçların yer aldığı bir derleme yapmak istedim. Keyifli okumalar. Kan basıncı yüksekliği yılda 10.4 milyon ölüme yol açarak dünya genelinde önde gelen morbidite ve mortalite nedenlerinden bir olmaya devam etmektedir. Dünya çapında rakamlar incelendiğinde 2010 yılına tahminen 1.39 milyar insanın hipertansiyon tanısı almış olduğu ve hasta dağılımının gelişmiş ülkelerden düşük gelirli ve gelişmekte olan bölgelere kaydığı görülmektedir. JNC8 uyarınca kan basıncı sınıflaması tablodaki gibidir. Evre normal. Sistolik kan basıncı 120 mm civarının altında. Diastolik kan basıncı 80 mm civarının altında. Prehipertansiyon. Sistolik kan basıncı 120-139 mm civa, Diastolik kan basıncı 80-89 mm civa. Evre 1. Sistolik kan basıncı 140-159 mm civa, Diastolik kan basıncı 90-99 mm civar. Evre 2. Sistolik kan basıncı 160 mm civarının üzerinde, diastolik kan basıncı 100 mm civarının üzerinde. Kan basıncının ideal ölçümü için 3-5 dakikalık dinlenme sonrası sessiz bir odada 30 dakika boyunca sigara ve kahve içmemiş, egzersiz yapmamış olmak gerekir. 1 dakikalık aralıklarla 3 ölçüm yapılmalı ve son 2 ölçümün ortalaması kabul edilen değer olarak alınmalıdır. Uygun manşon seçimi yapılmalı, kolun orta bölümü kalp düzeyinde olmalı ve manşon kolun orta bir bölücüne yerleştirilmelidir. Primer hipertansiyon tanılı hastalar genellikle asemptomatiktir. Bulgu veren hipertansiyon sekonder bir nedene ya da hipertansiyona bağlı bir komplikasyona bağlı olabilir. Anamnezde aile öyküsü ve hastanın medikal geçmişi iyi sorgulanmalıdır. Hipertansiyona eşlik eden ve acil yaklaşım gerektiren göğüs ağrısı, sırt ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı, kladikasyo, periferik ödem, baş ağrısı, bulanık görme, bilinç değişikliği, idrar çıkışında azalma, hematüri, baş dönmesi açısından hasta dikkatli değerlendirilmelidir. Anamnes Hipertansiyonun süresi, önceki kan basıncı seviyeleri, varsa mevcut antihipertansif ilaçlar, kan basıncını etkileyebilecek diğer ilaçlar, antihipertansif tedaviye uyum. Risk faktörleri Kardiyovasküler hastalık öyküsü, inme, geçici iskemik atak, diyabet, dislipidemi, kronik böbrek hastalığı, sigara kullanımı, sodyumdan zengin diyet, alkol alımı. Fizik bakı. Kalp hızı, ritmi, yügüler venöz dolgunluk, apex vurusu, ekstra kalp sesleri, periferik ödem, üfürüm varlığı, karotis renal, femoral, palpable tiroid, artmış vücut kitle indeksi. Laboratuvar. Kan testleri. Sodyum, potasyum, serum kreatin ve glomerüler filtrasyon hızı. Mümkünse lipid profili ve açlık glikozu. İdrar testi. Proteinüri, albümin kreatin oranı, 12 derivasyonlu EKG. Hipertansiyon ilişkili organ hasarı Hipertansiyon ilişkili organ hasarı, yüksek kan basıncı nedeniyle organlarda meydana gelen yapısal veya fonksiyonel değişiklikler olarak tanımlanır. End organlar arasında beyin, kalp, böbrekler, merkezi ve periferik arterler ve göz bulunur. Genel kardiyovasküler riskin değerlendirilmesi yanında hipertansiyon ilişkili organ hasarının belirlenmesi iki konu nedeniyle önemlidir. 1. Hafif orta dereceli tansiyon yükseklikleri olan hastalarda organ etkilenmesi olması nedeniyle yeniden sınıflandırılma yapılmasını sağlar. 2. Spesifik etkiye dayalı ilaç tedavilerinin seçimi konusunda önemli terapötik rehberlik sağlar. Beyin Geçici iskemik atak veya inme yüksek kan basıncının sık bulgularındandır. Erken subklinik değişiklikler, beyaz cevher lezyonları, sessiz mikro enfarktlar ve mikro kanamalar en hassas şekilde kranial MR ile saptanabilir. Ancak rutin uygulamada yeri yoktur bilinç değişikliği, nörolojik bozukluğu ve amnesi olan hastalarda düşünülmelidir. Kalp Hipertansiyon nedeniyle periferik vasküler direncin uzun süreli artışına bağlı gelişen sol ventrikül hipertrofisi, 12 derivasyonlu EKG'de saptanabilse de Sokolov-Lyon kriteri, V1'deki S ve V5'teki R toplamı 35 mm'den fazlaysa, Cornell kriteri, V3'teki S ve AVL'deki R erkekler için 28 mm'nin üzerinde ve kadınlar için 20 mm'nin üzerinde ve kornel voltaj süresi 2440 mm milisaniye. Sol ön fasiküler bölüğü olanlarda ya da genç hastalarda bu kriterlerin duyarlılığı azalacağı için transtorasik eko, sol ventrikül hipertrofi doğru bir şekilde değerlendirmek için tercih edilen yöntemdir. Sol ventrikül kitle indeksinin erkekler için 115 gram bölü metrekare, kadınlar için 95 gram bölü metrekare üzerinde olması ve sol ventrikül geometrisi, sol atriyel hacim, sol ventrikül sistolik ve diastolik fonksiyonlarını değerlendiren parametrelerle sol ventrikül hipertrofisi daha doğru şekilde saptanabilir. Böbrekler Böbrek hasarı hipertansiyonun hem nedenini hem de sonucu olabilir ve rutin olarak böbrek fonksiyon parametreleri serum kreatinin ve EGFR ile ürü, spot idrarda albumin kreatinin oranı ile değerlendirilir. Arterler. Arteriyel hasar saptamak adına 3 vasküler yatak değerlendirilir. 1. Aterosiklerotik plak yükü, stenozu ve intima media kalınlığını saptamak için karotis. 2. Büyük arter sertleşmesini tespit etmek için karotid femoral nabız dalga hızı, pulse wave velocity. 3. Alt ekstremite arterler için ankle brachial index. Her üçünün de hasarı saptamada değer sağladığını gösteren kanıtlar olmakla birlikte şu anda rutin kullanımları önerilmemektedir. Göz Fundoskopi, hipertansif retinopati taraması için basit bir klinik başucu testidir. Retinal kanama, mikroanevrizma ve papil ödemi tespit etmek için hipertansif acil ve ivedi durumlarda özellikle önemlidir. Hipertansiyon tedavisi Yaşam tarzı önerileriyle birlikte tuz alımının kısıtlanması, sağlıklı beslenme, sigaranın bırakılması, düzenli fiziksel aktivite ve kilo verme, Evre 1 grubunda kan basıncı 140-160, diastolik 90-99 mm civa olan yüksek risk hastalarda ya da kardiyovasküler hastalık, kronik böbrek yetmezliği, diyabet ya da end organ hasarı olanlarda acil ilaç tedavisi başlanması önerilir. Evre 1 grubunda olup düşük ila orta risk hastalarda yaşam tarzı önerilerinden 3-6 ay sonra kan basıncı hala kontrol altında değilse ilaç tedavisi başlanabilir. Evre 2 grubundaki kan basıncı sistol 160, diastol 100 mm civarının üzerinde ise tüm hastalarda acil ilaç tedavisi başlanması önerilir. İdeal tedavi morbidite ve mortalite önleme konusunda kanata dayalı olmalı, günde bir kez kullanım ile 24 saatlik kan basıncı kontrolü sağlanmalı, diğer ajanlara göre uygun maliyetli olmalı, iyi tolere edilmelidir. Akut ciddi hipertansiyon Kan basıncının sistol 180, diastol 110-120 mm üzerinde olması, akut kardiyak, serebral, ve damarsal hasarlanmaya ulaşabilir. Eğer endorgan hasarı varsa durum hipertansif acil durum, hipertansif emergency olarak nitelendirilir ve acil tedavi gerektirir. Akut endorgan hasarı olmadığında yani hipertansif ivedi durum, hipertansif urgency söz konusu olduğunda terminoloji ve yönetim konusunda daha az uzlaşı vardır. Ve bu durum hipertansif acil durumdan 2 ila 3 kat daha sık görülür. Anahtar noktalar. Akut end organ yaralanmasının eşlik ettiği. Hipertansif acil durum. Akut ciddi hipertansiyon, önemli morbidite ve hastane için mortalite ile ilişkilidir. Bu nedenle yoğun bakım ünitesinde acil tedavi gerektirir. Akut end organ hasarı olmadan akut ciddi hipertansiyon, hipertansif ivedi durum, normal tedavi ortamında yönetilebilir. Önceden reçet edilen antihipertansif ilaçlara uyulmaması, akut ciddi hipertansiyona yol açan en yaygın faktördür. Kronik hipertansiyon, serebral kan akımı otoregülasyonun eğrisini sağa kaydırır. Yani daha yüksek kan basıncı seviyelerini. Bu da nispeten yüksek normal kan basıncı seviyelerinde serebral hipoperfüzyona yatkınlık yaratır. Bu ilke akut ciddi hipertansiyonda kan basıncının düşmazını yönlendirir. Hipertansif acil durumlar end organ hasar tipine göre belirlenen intravenöz ilaçlarla tedavi edilir. Hipertansif ivedi durumlar oral ilaçlarla ve hızlı takip için düzenlemelerle yönetilmelidir. Hipertansif acil durum ve tedavisi Akut end organ hasar Diffüz mikrovasküler hasar malin hipertansiyon Kan basıncı düşüş hedefi ve zaman. Kan basıncı ilk 1 saat içinde %20-25, 2 ile 6 saat içinde 160 sistol, 100 diastol milimetre civaya düşürülür. Tercih edilen IV ilaç labetalol, nikardipin, nitroprusit. Akut en organ hasarı hipertansif ensofalopati. Kan basıncı düşüş hedefi ve zamanı. Kan basıncı ilk 1 saat içinde %20-25, 2 ila 6 saat içinde 160-100 mm civaya düşürülür. Tercih edilen IV ilaç labetalol, nikardipin, nitroprusit. Hidrarezinden kaçın. Akut en organ hasarı, akut intraserebral kanama. Kan basıncı düşüş hedefi ve zaman. Sistolik kan basıncı 150-220 mm civa ise özellikle bilinen hipertansiyonu olmayan hastalarda ve anevrizma veya AV malformasyon gibi altta yatan vasküler anormallikler olanlarda 1 saat içinde sistolik kan basıncını 140-150 mm civaya düşünün. Büyük hematom hacmi ve artmış kafayesi basıncı bulgusu olan hastalarda kan basıncı yönetimi daha liberal olmalıdır. Sistolik kan basıncı 180 mm civarının altında tutun sistolik kan basıncının 140 mm civarının altına düşürülmesi zararlı olabilir. Tercih edilen IV ilaç, labetalol, nikardipin, klevidipin, nitroprusit, hidralizinden kaçın. Akut endorgan hasarı, akut iskemik inme, kan basıncı düşüş, hedef zamanı, trombolitik tedavi endike ise trombolitik ajan vermeden önce kan basıncı 185 sistol, 110 diastol mm düşürün. Ve ilk 24 saat boyunca Sistol 180'in altında, diastol 105'in altındaki hedefi koruyun. Trombolitik tedavi endike değilse ve inme dışında akut endorgan hasarı yoksa strateji kan basıncına bağlıdır. Kan basıncı sistol 220, diastol 120 mm civarının altında ise ilk 48-72 saat müdahale etmeyin. Kan basıncı sistol 220'nin üzerinde, diastol 120'nin üzerinde ise veya kalp yetmezliği ya da miyokard enfarktüsü gibi başka akut endorgan hasarı varsa kan basıncını 1 saat içinde %15 azaltın. Tercih edilen ilaç Labetolol, nikardipin, klevidipin, nitroprusit. Hidralazinden kaçın. Akut endorgan hasarı akut koroner sendrom. Kan basıncı düşüş hedefi ve zamanı. Sistolik kan basıncının 1 saat içinde sistol 140 mm civarı düşürün. Diastolik kan basıncı 60 mm civarının üzerinde tutun. Tercih edilen IV ilaç nitroglisterin, Labetolol, esmolol, metoprolol hidrazisinden kaçın. Akut endorgan hasarı, akut sağ kalp yetmezliği. Kan basıncı düşüş ve hedef zamanı. Sistolik kan basıncının 1 saat içinde 140 mm civaya düşürün. Tercih edilen IV ilaç, nitroglycerin, nitroprusit, çoğu vakada loop diüretik gerekir. Enalaprilat ya da hidrazin yararlı olabilir. Beta blokerden kaçının. Akut endorgan hasarı, aort diseksiyonu kan basıncı düşüş hedefi ve zamanı 20 dakika içinde hem sistolik kan basıncını 120'nin altına hem de kalp hızını 60 dakikaya düşürün. Tercih edilen IV ilaç ezmolol veya labetolol artı nikardipin, nitroporistit, nitrogliserin hem beta blokör hasta bradikardik değilse hem de vazodilatör kullanılmalıdır. Hipertansif acil durum tedavisinde sık kullanılan ajanlar ve dozları. Nikardipin Dehidropiritin kalsiyum kanal bloker, vazodilatör. 5-15 mg saat IV infüzyon. Her 5-15 dakikada bir 2,5 mg saat ile ayarlayın. Hızlı etki başlangıcı 2 ila 5 dakika, etki süresi 1 ila 4 saat, böbrek veya karaciğer fonksiyon bozukluğu olan hastalarda dozu daha yavaş ayarlayın. Her 15 dakikada bir. Akut koroner iskemi olan hastalarda kontrendikedir. Refleks taşikardi nedeniyle. Klevidipin. Dihidropiletin kalsiyum kanal blokörü. Vazodilatör. 1 ila 16 mg saat IV infüzyon. Her 90 saniyede bir çift doz, kan bağıncı ve yaklaştıkça daha yavaş, hızlı etki başlangıcı 2 ila 4 dakika ve bitişi 5 ila 15 dakika. Akut koroner iskemi olan hastalarda refleks taşkarı nedeniyle ve yumurta soya alerjisi olanlarda kontraindikedir. Labetalol Kombine non-selektif beta bloker ve alfa 1 bloker, Beta alfa blokaj oranı yaklaşık 7, 7 bölü 1. 10-20 mg IV bolus ardından infüzyon. İnfüzyona başlamadan 10 dakika önce aynı dozda ve çift dozda tekrarlanabilir. 0.5-10 mg dakika IV infüzyon. Her 15 dakikada bir dozu ayarlayın. Aralıklı bolus için her 10 dakikada bir 10-80 mg IV. Maksimum kümülatif doz 300 mg. Hızlı başlangıç 5 dakika. Ancak etki süresi uzun 3-6 saat. Kalp yetmezliği, bradikardi veya kalp bloğu olanlarda Astım ve şiddetli reaktivitesi olan hastalarda kontrendikidir. Kokain avardezunda dikkatli olunmalıdır. Ezmolol Selektif beta 1 bloker 500.000 mikrogram kilogram bolus ardından 100 ila 300 mikrogram kilogram dakika infüzyon. Her 5 dakikada bir 50 mikrogram kilogram dakika doz ayarlanır. Hızlı etki başlangıç 2 ila 10 dakika ve bitişi 10 ila 30 dakika. Kalp yetmezliği, bradikardi veya kalp bülüğü olanlarda astım ve kokain overdozunda kontrendikedir. Metoprolol Selektif beta 1 bloker. Her 5 dakikada bir 2,5-5 mg IV uygulanır. Maksimum toplam doz 15 mg. Gerekli ise 4-6 saat sonra tekrar yapılabilir. Başlangıç etki 15 dakika, pik 30-60 dakika, etki süresi 4-6 saat. Çok güçlü bir antipertansif değil. Kalp yetmezliği, bradikardi ve kalp olanlarda astım ve kokain overdozunda kontrendikidir. Nitrogliserin. Venöz etkisi daha baskın. Venöz ve arterioler dilatör. 10 mikrogram dakikada IV infüzyon. Her 5-15 dakikada bir 10-20 mikrogram dakika ayarlama yapın. Hızlı başlangıç ve bitiş 5 ila 10 dakika. Uzun süreli kullanımda aynı etki için daha yüksek bir doz gerekebilir. Sağ ventrikül enfarkt olan hastalarda kontraindikedir. Nitroprusit Arteriyol etkisi daha baskın venöz ve arteriyoler dilatör. 0.25-10 mikrogram kilogram dakika IV infüzyon. Her 5 dakikada bir 0.5 mikrogram kilogram dakika ayarlama yapın. Hızlı başlangıç ve bitiş 1 ila 2 dakika. Gebelikte kontrendike. Fetal siyanit toksitesi. Böbrek yetmezli olanlarda tiyosiyanat toksitesi ve karaciğer fonksiyon bozukluğu olanlarda siyanit toksitesine neden olabilir uzamış infüzyonda met hemoglobinemi yapabilir? Hidralazin. Direkt arteriyel vazodilatör. Her 15-20 dakikada bir 5-20 mg IV uygulanır. Maksimum doz her seferinde 20 mg. Gerektiği ise 3-4 saat sonra tekrar yapılabilir. Etki başlangıcı ve süresi değişkendir. Asetilatör durumuna bağlı. Başlangıç 20 dakika içinde, 1 saat içinde pik, etki süresi 3-6 saat. Genellikle refleks taşı kontrol etmek için bir beta bloker veya başka bir negatif kronotropik ajan gerektirir. Çoğu durumda kullanımdan kaçınılmalıdır. İskemiyi kötüleştirebilir. Refleks taşikardi ya da koroner çalma. Hipertansif ivedi durum ve tedavisi. Akut end organ hasarı olmayan hastaların çoğu ayakta tedavi edilebilir. Uygun ilaçla tedavi başlatılmalı ve hastanın takip değerlendirilmesi bir ila 7 gün içinde planlanmalıdır. Şiddetli hipertansiyon nedeniyle bir acil servise başvuran ve 500'den fazla hasta içeren bir çalışmada hastaların yaklaşık 3'te birinde, 30 dakikalık sessiz dinlenme sonrası ilaç uygulamaksızın kan basıncının sistol 180 diastol 110 mm civarının altına düştüğü görülmüştür. Sessiz ortamda dinlenme veya anksiyete gibi diğer tetikleyici faktörlerin kontrolü yetersiz kalıyorsa tedavi için oral antihipertansif bir ajan verilebilir. İvedi durumların yönetiminde intravenöz ilaçlar önerilmez. Hipertansiyonla ilişkili olduğu düşünülen ancak end organ hasarını örneğin ense, baş ağrısı, atipik göğüs ağrısı veya burun kanaması göstermeyen semptomlar olan hastalar için daha hızlı etki başlangıcı olan bir oral ilaç seçmek mantıklıdır. Klonidin 0.1-0.3 mg Labetolol 200-400 mg Kaptopril 25-50 mg Prazosin 5-10 mg kullanılabilir. Kan basıncında öngörülemeyen düşme yapabileceği için nifedipinden kaçınılmalıdır. Hedef kan basıncı ulaşılana kadar her 30 dakikada bir ilaç uygulanabilir. Hastalar genellikle semptomlar düzeldikten sonra taburcu edilir. Bu da genellikle kan basıncında 160-180 bölü 100-110 mm altında değerler ile mümkün olmaktadır. Son söz. Genel olarak hipertansif acil ve ivedi durumlar için ve altta yatan spesifik, spesifik bir duruma bağlı gelişen hipertansif ataklar için en etkili tedavi tanımlamak adına büyük çalışmalara hala ihtiyaç duyulmaktadır. IV ve oral tedavide kullanılması önerilen bazı ajanlar da ülkemizde bulunmamaktadır. Hastalar semptomları düzeldiğinde ve intravenöz tedavi kullanılmadan en az 24 saat kan bazışları kontrol altına alındıktan sonra acil servisten taburcu edilebilir. Acil servise başvuran ve daha önce hipertansiyon açısından tedavi edilmemiş hastalar için taburculuk sırasında antihipertansif ilaç çeşitli edilip edilmeyeceği konusunda tartışmalar olsa da The American College of Emergency Physicians, acil servise tedavinin sadece kötü takip olan seçilmiş bazı hastalar için başlatılabileceğini ve geri kalan hastalarda tedavinin ayaktan takiple başlatılmasını önermektedir. Yaşam tarzı önerileri hastalara mutlaka hatırlatılmalı ve taburculuk sonrasında hangi durumlarda hastaneye başvurmaları gerektiği anlatılmalıdır.